Hepinize arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burada size Roblox'taki yeşil sandığın nasıl alınır bu videoda sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın. Discord sunucuma da katılmayı arkadaşlar. Discord'dakilerle beraber yapıyoruz. Bu videoyu size Discord'daki bu tür videolara katılabilirsiniz. Şimdi hemen size göstermeye başlıyorum. Ondan önce Discord'uma bin Robux çekilişi var. Discord'a gelip bu bin Robux çekilişe katılabilirsiniz ve bu sandıkların tüm görevlerini yapacağım. Yani yüz seksen tane sandık var sanırım yani. Hepsinin videolarına kanalım olacak. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bir tane haritaya ihtiyacı var. Şimdi haritaya ihtiyacımız olduğu için onu beklememek için ben size direkt göstereyim. Bakın The Emerald Isle haritası var. Bunu seçmemiz gerekiyor. Yani bunu buradan, e, bu harita buraya gelmesi gerekiyor ve biz de bu haritayı buradan vote verip seçmemiz gerekiyor. Ama onu beklememek için ben direkt buradan seçeceğim arkadaşlar. Şimdi şurası geçsin, hemen ben buradan Robux vererek alacağım. Ama siz Robux vermeseniz de buradan seçseniz de olabilir. Şimdi ben buradan shop'tan direkt Robux verip sizlere göstereceğim. Hemen hızlı göstermek için. Şuradan yirmi dokuz Robux vererek bu haritayı direkt seçtiriyorum arkadaşlar. Şöyle hemen aldırdım ve evet. Bu haritada yapacağız. Siz haritayı direkt oylayarak verebilirsiniz. Ben sizlere yirmi dokuz Robux böyle yirmi dokuz Robux vererek buradan direkt seçtirdim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi direkt bu haritadan, e, harita gelecek ve biz de bu haritayı yaparak direkt alacağız. Şimdi hemen başlamasını bekliyorum. Şekilde hemen başlasın arkadaşlar. Ee, bunun hiçbirine gerek yok. Haritayı bitirmemiz gerekiyor sadece. Bitirdiğimizde direkt alacağız arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde başlıyor. Şu şekilde hemen koşalım. Zaten çok kısa bir parkur var. Direkt buradan geçiyoruz. Şuradan ve geçelim. Şuradan da geçiyoruz. Bu arada hala like atmayı, like atıp abone olmayı unutmayın. Şuradan hemen tamam, kısa zaten. Çok kolay bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Şöyle. Kısa sanırım ya, bayağı kısaya benziyordu. Şuradan da geçelim. Buradan nereye? Buraya. Tamam. E, canınız az bu arada. Evet. Geldim ve bitirdim ve sandığı da verdi sanırım. Bilmiyorum. Hemen bakalım. Bitsin oyunumuz. Bir oyun bittiğinde verecek sanırım. otuz saniye sonra bitiyor. E, otuz saniye diyor. Herkesin bitirmesi gerekiyormuş. Tamam. Bakalım herkes bitirsin şu şekilde. Ve sanırım herkes bitirdi. Bakayım taba basarak. Aynen, çoğu kişi bitirmiş. Ve bakalım sanırım bitti. Evet, bitti ve sağ altta da bekliyorum arkadaşlar badge'in gelmesini. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi badge'imiz de geldi. Yeşil sandığın badge'ini almış olduk. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve abone olmayı unutmayın. Size Discord'a bu şekilde. Bazen yaptım Robux'la işte mesela şu an Discord'dakiler bu şekilde direkt aldılar. Ben harita oylamam sayesinde direkt aldılar. Discord'da bu şekilde işte videolara falan katılabilirsiniz. Biraz bu kadar, beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, bye. Bye bye.